Zonguldak'ta dolmuş kaza yaptı. Aşırı osuran yolcu yüzünden şoför bayıldı, araç bariyerlere girdi. Zonguldak açıklarında Osmanlı dönemine ait altınlar batık bir gemiden çıkarıldı. Yetkililer buluntuların tarihi değerine dikkat çekiyor. Zonguldak'ta bir madenci bu tüneli kazdı ve bütün duvarlar tamamen elmaslarla kaplı. Devlet alanı hemen kapattı. Zonguldak açıklarında 400 yıllık bir uzay gemisi denizden çıkarıldı. Görüntüler inanılmaz. Bilim adamları hemen harekete geçti.
Bartın'da bir çiftçi ıspanak ektiğini sandı ama Hint keneviri çıktı. Aşırı sıcaklar nedeniyle bitkiler alev aldı.
Evet sayın seyirciler.
Artvin Türkiye'den bildiriyorum. Burada, kazı çalışmaları sırasında devasa yaklaşık 10 metre uzunluğunda bir göt bulundu.
Konya'da bugün gizemli bir obruk meydana geldi. Nasıl oluştuğu bilinmiyor, dibini bile görmek mümkün değil.